Arkadaşlar hepinize iyi sabahlar. Şu an saat 6:47. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilere bakacağız. Ne diyeceğiz? İletişim var mı? Barışma var mı? 6:47. 1. Yeni ay başlangıcıyla. Bakalım. Arkadaşlar bakımlarım sadece takipçilerime ve takibime gelecek arkadaşlarımın niyetine geçerli. Hadi bakalım. Sabah enerjisiyle. Aklındaki kişi seninle iletişime geçecek mi? Arkadaşlar uzun bir süreçten bu yana iletişim kopukluğunuz olabilir. Birbirinizle iletişime girmemiş olabilirsiniz. İlişkinizde en çok sınandığınız şey korkular olmuş. Zaman zaman da bir ilişkinizin olduğunu anlayamamışsınız. Bazı şeyler eksik olmuş, gel gitli olmuş. Peki bu kişi diyor ki ben kendime düşman oldum. Aslında diyor ben diyor ilişkiyi oturtamadım. Benim yüzümden oldu diyor. Yani kişide biraz pişmanlıklar gözüküyor. Arkadaşlar bu kişi gelemiyor. Bak her şeyi bir zamana atıyor. Beklemeye atıyor. Finansal sıkıntıları var. Bir şeyleri büyütmek istiyor. Parasına yatırım yapmak istiyor. Finansal durumları ile ilgili süreçleri var. Peki sana adım atacak mı? Seninle iletişime gidecek mi? Arkadaşlar Kupa Kralı aşığım sana dedi. Balık, yengeç, akrep burcudur. Ama enerji okuyoruz. Yani kişi ben seni seviyorum diyor. Ben sana aşığım diyor. Aldık, kabul ettik. Peki. Oo arkadaşlar bu ay size bereketiyle gelecek. Aşk hayatınızda şifalanmalar olacak. Eylül ayı bereketiyle gelecek. Diyor ki aramıza belki aile engelleri girdi. Belki ben seninle ciddi beraberlik istiyordum. Belki ben seninle evlilik istiyordum. Tekrar bana şans verir misin diyor. Tekrar benim güneşim olur musun diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi geliyor. Ciddi olarak geliyor. Sizsiz çok mutsuz olmuş. Zaman zaman sizden çok haber beklemiş. Aramanızı beklemiş. Ama bu kişi ışık hızıyla geliyor. Görüyor musunuz? Hemen toteminizi yapın. Aşık adam ve geliyor. Hemen totemliyoruz. Ben sana aşığım, tutkuluyum. Sen benim ruh eşimsin. Gel beraber güneşim ol dedi. Aldım, kabul ettim, böyle de mühürledim. Aldım, kabul ettim, böyle de mühürledim. Aldım, kabul ettim, böyle de mühürledim. Hepinize şifa olsun canlar. Diğer videomuzda görüşürüz. Özel seanslar için de WhatsApp numaramı bıraktım. Hoşça kalın.
Ay gidemedim.